Arkadaşlar, Arı Yayınları'nın Matematiğin Ritmi kitabından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Neriman Hanım emlak vergisini ödemek için gittiği veznede görevliye bozuk parası olmadığı için vergi tutarından daha fazla para vermiştir. Veznedeki görevli vergi tutarındaki T L ve kuruş kısımlarını karıştırmıştır. Örneğin vergi tutarı on iki virgül on beş ise o bunu on beş virgül on iki olarak görmüştür. Neriman Hanım'a para üstü olarak dört kırk beş yerine on dört otuz beş vermiştir. Verginin gerçek tutarı ile veznenin gördüğü tutarın toplamı yüz yirmi bir virgül yirmi olduğuna göre Neriman Hanım vezneye kaç T L vermiştir diye sorulmuş. Aslında birkaç yoldan ilerleyebiliriz. Bence burada şu mantığı bir kavrayalım arkadaşlar. Normalde e, bizim vergi olarak ödememiz gereken tutar A B virgül C D lira olsun. Ama vezne bunu yanlış görüp C D virgül A B lira olarak algılıyor. E, biz de e, verginin ödenmesi için x lira para uzatmış olalım arkadaşlar. Normalde doğru tutarı yani A B virgül C D'yi alsaydı arkadaşlar kaç lira para üstü verecekmiş? dört kırk beş ama C D virgül A B'yi alınca on dört otuz beş para üstü vermiş. Demek ki arkadaşlar biz A B virgül C D'nin C D virgül A B'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Onu şuraya yazalım. A B virgül C D büyüktür C D virgül A B. E çünkü bakın C D virgül A B olarak alınca daha fazla para üstü vermiş. Bu durumda aslında A B'nin de C D'den büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. A B değeri burada C D'den büyük gelecektir ki buradaki A B virgül C D büyüktür C D virgül A B sağlanmış olsun. Aslında buradan ilerleyebiliriz. Biz oraya e, vezneye x lira verdik. Normalde A B C D alsaydı. Bunu A B C D diye yazıp durmayalım. Buraya K diyelim arkadaşlar. Buraya da M demiş olalım. Normalde K lira olarak doğru para olarak alsaydı x eksi K lira vermiş olacaktı. E, bu da bize kaçı verecekmiş bakın dört nokta kırk beşi verecekmiş. Ama yanlışlıkla M olarak almış. X eksi M yapınca da para üstü olarak on dört virgül otuz beşi vermiş arkadaşlar. Biz burada A B'nin C D'den büyük olduğunu, dolayısıyla K'nın M'den büyük olduğunu söylemiştik. İsterseniz e, şu alttan üst tarafı çıkartalım. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar x'ler gider. Eksi m eksi eksi k'dan k gelir. Yani k eksi m gelir. on dört otuz beşten dört kırk beşi çıkartırsak da dokuz virgül doksan gelmiş olacaktır arkadaşlar. Aslında K ve M arasındaki farkın dokuz virgül doksan olduğunu burada görmüş olduk. Ee, peki başka ne bilgi vermiş burada bize arkadaşlar? Verginin gerçek tutarı ile veznenin gördüğü tutar. Yani bizim burada K ve M dediğimiz tutarların toplamı ne kadarmış? yüz yirmi bir yirmiymiş. Yani K artı M'ye de yüz yirmi bir virgül yirmi diyebiliriz. E, K eksi M'mizi de biliyoruz. dokuz virgül doksan. Taraf tarafa toplarsak iki K gelir. iki K'mız yüz otuz bir virgül on gelir. Her tarafı ikiye bölersek K'mız da arkadaşlar altmış beş virgül kaç gelecektir? yüz on bölü ikiden elli beş gelmiş olacaktır. E, demek ki buradaki K değerimiz altmış beş virgül elli beşmiş arkadaşlar. Öyle değil mi? E, peki K değerimiz A B virgül C D değil miydi? Eğer bu A B virgül C D ise A B'mizin altmış beş, C D'mizin elli beş geldiğini görüyoruz. İkisi arasındaki fark da onmuş. Buradan bunu da görmüş olduk. E, bu durumda C D virgül A B'miz de arkadaşlar C D virgül A B'miz de elli beş virgül kaç gelmiş olacaktır? altmış beş gelmiş olacaktır.
Bize ne sorulmuştu? Neriman Hanım'ın vezneye verdiği para sorulmuştu. Yani x sorulmuştu. Aslında biz K'yı yakaladık. Yerine yazarsak x'i bulmuş oluruz. X eksi K dediğimiz değer neydi? altmış beş virgül elli beş. Bunun dört virgül kırk beş olduğunu söylersek altmış beş virgül elli beşi buraya gönderince x'imizi yetmiş T L olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Ee, burada aslında e, altmış beş virgül elli beş hani dedik ya A B ile C D arasındaki fark on geldi. Onu şuradan da fark edebilirdik. Bakın kırk beş, otuz beş, dört, on dört aradaki farklar on olduğu için bunu buradan da yakalayabilirdik. O on fark buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Yani oradan da hareket edip çözebilirdik. Ama bunun da açıklayıcı bir çözüm olduğunu düşünüyorum. E, doğru cevabımız C şıkkı yetmiş gelmiş olacaktır. Arkadaşlar e, yine Arı Yayınları'nın Matematiğin Ritmi kitabından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Bir ocak üzerinde aşağıdaki gibi dört bölmeli pişirme bölümleri vardır. Bölmelerin büyüklükleri birbirinden farklı olup pişirme bölmesi her bir kademe büyüdükçe bir dakikada kullanılan gaz miktarı yüzde yirmi artarken pişirme süresi on dakika azalmaktadır. Buna göre ikinci bölmede kırk dakikada pişen bir yemek dördüncü bölmede pişirilmiş olsaydı kullanılan gaz miktarı nasıl değişirdi diye sorulmuş. Öncelikle bir süremize bakalım. İkinci bölmede kırk dakikada pişirdiğimiz söylenmiş. Üçüncü bölmeye geçtiğimizde süremiz on dakika azalacaktır. otuz dakikaya düşecektir. Dördüncü bölmeye geçtiğimizde bir on dakika daha azalma olacaktır. yirmi dakikaya pişirme süremiz düşmüş olacaktır arkadaşlar. Şimdi pişirme süremiz kırk dakikadan yirmi dakikaya düştü ama kullanılan gazımız da değişecek. Her bir kademede kullanılan gaz miktarı yüzde yirmi artacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. kırk var, yirmi var, otuz var. Ee, burada istiyorsanız e, on dakika üzerinden gidelim. Hepsinin katı çünkü, yani onun katı diğer sayılarımız kırk ve yirmimiz. Şöyle yapalım. Örneğin arkadaşlar on dakika üzerinden yorum yapalım. on dakikada ikinci bölmede arkadaşlar diyelim ki yüz birim gaz harcanıyor olsun. Üçüncü bölmeye geçtiğimizde yüzde yirmi artış olup harcanacak gaz yüz yirmiye çıkacaktır. Dördüncü bölmede de bu yüz yirmi üzerinden yüzde yirmi artış olacaktır. yüz yirminin yüzde yirmisi yani beşte bir yirmi dört yapar. yüz yirmi artı yirmi dörtten dördüncü bölmede yüz kırk dört birim gaz harcayacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında burada e, birim zamanda harcanan gaz miktarı denmişti. Biz burada hem yirmi dakikamız var hem kırk dakikamız var. on dakika üzerinden işlem yapalım dedik. Daha hızlı oluruz. Burada mesela biz her on dakika için e, ne kadar gaz harcadığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. E, ikinci bölmedeyken yüz birim gaz harcadığımızı söyleyebiliriz. Ama dördüncü bölmede her yirmi, her on dakika için yüz kırk dört birim gaz harcadığımızı söyleyebiliriz. İkinci bölmede yüz birim gaz harcarken pişirme işlemimiz kırk dakika sürecek. O zaman harcadığımız gaz miktarı dört yüz birim olarak bulunmuş olacaktır. Dördüncü bölmeye geçtiğimizde on dakikalık periyotta yüz kırk dört birim gaz harcadığımızı, harcadığımızı söylemiştik. yirmi dakikada bu iki yüz seksen sekiz birime düşmüş olacaktır. Arkadaşlar işte buradaki düşüşün yüzdesi bize sorulmuş. dört yüzden kaça düşmüşüz? iki yüz seksen sekize. Azalmamızın yüz on iki birim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. dört yüz çarpı x bölü yüz eşittir.
yüz on iki diyerek yüzdemizi hesaplayabiliriz. Ya da dört yüzde yüz on iki ise yüzde kaç olur demiş diyerek yine hesaplayabiliriz. Bakın dört yüz dörtte birine düşmüş. yüz on iki de dörtte birine yani yirmi sekize düşer. Buradaki kullanılan gaz miktarının yüzde yirmi sekiz azaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de geçen yıl sınava girmiş olanlara tanıdık gelecek. Güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Ee, A B C ilçeleri ile bu ilçeler arasındaki karayolları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu yollar üzerinde bulunan D ve E noktalarının bazı ilçelere olan karayolu uzaklıkları şekildeki tabelalarda verilmiştir. Buna göre C ilçesinin B ilçesine olan karayolu uzaklığı ile A ilçesine olan karayolu uzaklığı arasındaki fark kaç kilometredir diye sorulmuş. Ben diyorum ki öncelikle hareket noktamız şu olsun. Bakın biz D noktasının C'ye uzaklığının kırk verildiğini görüyoruz. E noktasının C'ye uzaklığının da altmış altı verildiğini görüyoruz. Aslında şu ortadaki noktaya da F noktası dersek arkadaşlar, D'den C'ye giderken D F artı F C'yi, E'den C'ye giderken E F artı F C'yi kullanıyoruz. Burada zaten F C kısmı ortak olduğu için şuradaki altmış altı ve kırk arasındaki fark sanırım şuradaki D F ve F E arasındaki farktan gelecektir. Zaten bu yol ortak. Bu durumda biz D F'ye x dersek F E'ye x artı altmış altı eksi kırktan yirmi altı demeliyiz ki arkadaşlar E C arasındaki mesafe D C arasındaki mesafeden yirmi altı kilometre fazla gelmiş olsun. Bu şekilde düşünelim. Aynı mantıkla diğer yolları da yorumlayalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın yine D noktasının B'ye uzaklığı doksan dört kilometre. Yani D F, F E, E B'yi demiş. Ama buradaki E noktasında A noktasına uzaklığı yüz altı kilometre. Yani E F, F D ve D A'yı demiş. Dikkat ederseniz az önce yaptığımız gibi D'den B'ye gitme var. Bir de E'den A'ya gitme var. Buradaki D F ve F E yolları ortak iki tarafta da. Demek ki şuradaki yüz altı ve doksan dört arasındaki fark buradaki E B ve D A yollarından kaynaklanıyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradakinin gideceği yol yüz altı, bu taraftakinin gideceği yol, yol doksan dört. Demek ki arkadaşlar şu yollar ortak olduğu için eğer biz şuradaki mesafeye Y kadar dersek bu taraftaki mesafe Y artı yüz altı eksi doksan dörtten on iki olmalı ki D'den B'ye giderken aldığımız yol E'den A'ya giderken aldığımız yoldan on iki kilometre daha kısa gelmiş olsun. Bakın E'den A'ya giderken zaten bu yollar ortak, fazladan Y artı on iki gittik ama D'den B'ye giderken bu yollar ortak, fazladan Y gitmiş olduk. Y artı on iki ve Y arasındaki on iki kilometrelik fark da doksan dört ve yüz altıdan gelmiş oldu arkadaşlar. Peki bize ne sorulmuş? C ilçesinin B ilçesine olan karayolu uzaklığı ile A ilçesine olan karayolu uzaklığı arasındaki fark nedir? Şimdi C'den A'ya gideceğiz. Pardon, C'den B'ye gideceğiz. Bu yol eksi C'den A'ya gideceğiz. Yine bakın buralara ortak, ortakları katmıyoruz. Farklı olanlara bakalım. C'den B'ye giderken farklı olarak X artı yirmi altı artı Y var. Hemen yazalım. C'den A'ya giderken ortak yolu almadık. X artı Y artı on iki var. İşte bu ikisinin farkı sorulmuş. Bunların farkını aldığımızda yirmi altı eksi on ikiden on dördün geldiğini, X ve Y'lerin birbirini götürdüğünü görüyoruz. Demek ki buradaki farkın E şıkkı on dört geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.